Merhabalar, bugün on Eylül iki bin yirmi üç Pazar günü. Biz neredeyiz? Karavanımızla beraber biz, e, Oran bölgesinden çıktık. Ayaş'ta merkezde bulunan Kirazdibi mevkisindeyiz. Yaklaşık altmış kilometrelik bir mesafe. E, ulaşım son derece rahat, e, ve kolay. Ayaş merkezinden geçip Ayaş'ın kendine özgü restore edilmiş evlerinin arasından, e, Kirazdibi piknik alanına doğru ilerlemiş oluyorsunuz. Burada piknik alanına geçmeden önce burası özel bir işletme. Hemen karşısında bir gölet var ve gölün etrafında da yine, e, bu şekilde gördüğünüz piknik masaları, mangal için, e, ocaklar mevcut. Yalnız o bölgede çok fazla, e, köpek ve yavrusu olduğu için hem onları rahatsız etmemek için hem de kendimiz, e, rahatsız olmamak için, e, hemen karşısında bulunan bu özel işletmeye geldik. Burada işletme sahibi, e, Ali Bey var. E, Ayaş Belediyesi'nden, e, kiralayıp burayı kendisi işletiyor. Burada çok fazla sayıda, e, sayısını bilemiyorum ama, e, gözünüzün görebildiği birçok alanda piknik masası ve mangal yerleri mevcut. Ortak bir, e, tuvalet alanı var. Hemen şöyle karşıda, e, son derece, e, temiz, yani mevcut koşullarda piknik alanlarına göre temiz ve kullanılabilir bir tuvalet. E, elektrik ve su var. E, biz karavanımızla gelip bir gecelik konakladık bu bölgede. E, güvenlik açısından da sıkıntı yok çünkü Ali Bey burada kalıyor kendi evinde. E, dolayısıyla, e, etrafta tel örgüyle çevrili olduğu için, e, güvenlik açısından da bir sıkıntı yok. Burası temiz, sakin, hafta sonu olmasına rağmen belki de çok keşfedilmediği için, e, hiç kalabalık değildi. Sadece gece biz kaldık. E, gündüzden de birkaç tane piknikçi aile vardı. Bugün pazar olduğu için yine bir iki tane, e, piknik için gelmiş ailelerimiz mevcut. Öyle söyleyeyim. E, ama karavan için sadece, e, bizim konakladığımız bir karavan var. Onun dışında başka karavancı yoktu. Ali Bey'in de mekanı hemen karşıda gördüğünüz gibi. Orada aynı zamanda küçük bir market var. İhtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Ee, bir de çok sevimli bir köpekleri var. Ara ara gelip sizi selamlıyor. O da çok sevimliydi. Onun dışında temiz, ağaçların altında yeşil alanı olan, dediğim gibi, e, tuvaleti olan, sakin, e, ve güvenli bir ortam. Giriş ücretlerinden bahsedersem otomobille giriş yüz T L. Biz karavanla girdiğimiz için iki yüz T L, bir günlük konaklama iki yüz T L şeklindeydi. Burası tercih edilebilir çünkü çok, e, keşfedilmediği için inanılmaz sakin bir ortam.
E, o yüzden sessiz e, ve güvenli bir ortamda konaklamayı seviyorsanız burayı kesinlikle tercih edin diyorum. E, sadece akşamları ve sabah erken saatte çok fazla rüzgar vardı. E, dışarıda oturma imkanı vermiyordu. Ama gündüz bu saatlerde, özellikle öğlen vakti e, çok rahatlıkla oturulabilir ve vakit geçirilebilir. Gece de bu ağaçlar e, yeşil ışıkla ışıklandırılıyor. O da çok keyifli. Kamera sistemi de var, görüyorsunuz. E, ben çok sevdim. Bir daha tercih eder miyim? Kesinlikle tercih ederim. Ve siz eğer doğayı seviyorsanız, doğayla baş başa olmak istiyorsanız, karavanınızla ya da ailenizle, sevdiklerinizle günübirlik geçirmek istiyorsanız Ayaş bölgesi Kirazdibi'ni öneriyorum. Hepinize sevgiler, selamlar, hoşça kalın.